Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle saç oyunu oynuyoruz. Şu an bende telefon. Sıra sıra. Ama deliklere girme sen olunca, tamam mı? Bu benim. Uuu, salınca. Çok seviyoruz salıncayı. Hayır, hayır, hayır. Bu oyunun ismini de yazacağım. Hayır, o kadar deliğe girecektim az kala, değil mi? Az kalsın giriyordum.
Bak şimdi o.
Bence 10 olacak. Saçım 10'a kadar uzayacak. 15 oldu. Yuh. Oo, iyi. Eskiden 75 60 yapmıştım. Yok. Hadi. Reklam var. Önde reklam var. At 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 at, evet at.
O benim. O benim.
Uf uf oy. Ne kadar çok yaptı adam.
Hayır, adam değil ben.
Arkadaşlar Ömer bu reklam doğru söylüyor. Şimdi zıplatıyor. Reklamın çıkışı nerede? Geldi. Şu an kardeşim oynuyor. Ömer dur. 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 Heh. Şu an kardeşim oynuyor. Ömer sen de konuş.
Yok bir.
Arkadaşlarla konuş konuş biraz.
<laughs> Arkadaşlar. Salıncak gelecek sanıyordum ama gelmedi.
Saçın çok kısa oldu. Biraz uzat.
Uzatayım mı?
Lan kaç kere kuaföre gidiyorsun sen? Saçını biraz uzat. Yerlere değiyor. Artık ne kadar uzatayım. Oo! Ömer K 20 yaptı. 20 yaptı. <laughs> Oha! Ömer 20 yaptı. Şu an ben açıyorum. 50 elmas. 50 elmas. Hadi la. 40. Şu an ben oynayacağım. Öf, hep bende reklam giriyor ama.
İzleyelim. Oo, adam nasıl vurdu? Oy, nereye kadar uçacak? Sona kadar gitti resmen. Biz oynayamıyoruz ya. Çünkü bize yalan söylüyorlar. Böyle şeylere inanmayın, dokunmayın. Çünkü yalan söylüyorlar böyle şeyler olunca. Ona hiç inanmayın. Şu an ben oynuyorum. Sen git. Oy, hayır. Saçım kes.
Kafaya giriyor.
La. Ben de salıncak olacak mı acaba? İf, keşke ölseydi ama yok. Olmayacak. Hayır. Hiç ama benimki en zoruydu. Haksızlık. Arkadaşlar benimki en zoru, gülmeyin. Benimki en zoru çünkü. Bu kadar saç topladım. O kadar saç topladım. Bence ya 20 ya da 30. Şey ya 20 ya da 25. Oo. <laughs> Ömer'den çok yaptım. Ama Ömer beni geçmişti değil mi? Az önce ben ay of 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 çok acıdı. Çok acıdı. Tırnağım acıdı. Ne oldu?
O tırnak mıydı?
Evet, takmadım. Şimdi hemen çıkalım.
Sandım ben de ayak.
Hı?
Ayak sandım.
Ya ben Ensar diyorum ya Ömer. Acıtmadan yapılan ellerim acıyor. Bak inanmayın demiştim. Yani beni nasıl inandırdılar ama. Yapma değil mi? Şu an kardeşim Ömer oynuyor. Hı. Sence kazanır mısın? Çok saç toplar mısın Ömer? Hı?
Toplayıp.
Aa, benden çok. Salıncağı al. Hayır. Hemen turuncu saçları al. Bütün saçları al. Yine o böyle mi de vardı? Hayır, o dikenlere girme yoksa saçın şey olur. Kısalır. Bunları da kaç öldün. <laughs> Ne oldu la? Fal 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 fal.
Aa.
Of ya, değil mi?
Ama yine de kalanına bir.
Evet.
<laughs>
<laughs> <laughs> Neden gülüyor? <laughs> Beni de güldürdü.
Dedi de.
Kaç tane saç var burada? Onu sayı.
Salıncak.
Kaç tane saç var? Bunu sayabilene bravo.
5 tane.
Ya ben Ensar'la hep Ensar'la video çekiyorum. Kardeşimle ilk defa çekiyorum. Bence 30 35.
Abi ben kazandım.
Evet. Dur, kulağını kapat.
Ne söyleyeyim?
Arkadaşlar şaka yapıyoruz çünkü üzülür. Sesi açın, bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar üzülür ondan. Ona şaka yapıyoruz. O daha çok saçı topladı. Sesi açın demiştim. Değil mi Ömer? Sen daha çok saç topladın.
Evet.
Üzülmesin. Değil mi Ömer?
Evet.
Nerede?
Ters yapıyorum.
Nereden çıkıyorduk biz? He. Çarpıya basalım.
Şimdi de ben.
<laughs>
Dur.
Ha sıra ha. Doğru. Sıra sen doğru. <laughs> Evet, bence çok az yapacağım. Benden fazla yapan olursa yorumlara yazsın. Ya hep yorumlara yazsın diyorum. Bir açamıyorum şu yorumları ya.
Ay.
<laughs>
Nereye sen?
Ya deliğe düştü. Yine oyna. Deliğe de, ama deliklere girme yoksa ölürsün yine. Merdivenden indi. Uf uf uf. O delik değil. O delik. Ortadakine girme, o delik. Uf. <laughs> Ya ortadakine girmesene. Hadi sıra ben, sıra ben. Öyle şey yok. Hemen çık.
İlacın kaybolmuş.
Aa doğru ya. Arkadaşlar çok hastalandım ben. Tık tık tık. Hayır hayır lütfen ya. Of. Hayır saçlarımı hayır. Size vermem. Hayır hayır. Hayır doğru. Hayır. Hayır. Dur şurada duruyoruz arkadaşlar. Hadi be. Az önce kaç oldu bizim saçımız? 100 kaça girdi? Fal 10, 15, 20 diyorum. Ya da 25. <laughs> <laughs> 25. Eski az önce koç yaptık ama arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Şaka şaka. Ah, gözüme bir şey kaçtı. Bugün Bino gelecek. Bino gelecek. Bino. Binyamin yani. Ben ona Bino diyorum.
Bir gün Mimos geldi. Mimos. Ama Hamza Hamza geldi için çok seviyorum.
X robot
Hamza
gelsin daha Hamza. Seni dövsün. Ha, Bünyamin'in kardeşi Hamza var. Ömer Hamza'dan büyük ama Hamza Ömer'i dövüyor. <laughs> Ömer sen onu neden dövemiyorsun?
Ama
Neyse o konuları. Ya 20, 20, 20, 45 mi? Ama nasıl yaptım onu ya ben? Şimdi
Şimdi ben.
Ben kaç kere oynadım arkadaşlar?
5 tane.
Of, ben kaç tane oynadım? Bayağı oynamışım, demişim. Sen de ama deliklere girme. Yine deliğe gir. Of ya, salıncak olsaydı ben de az önce var ya, ben 200'e çıkardım.
Hayır. Saçımı kaptırmadım vallahi.
<laughs> Kaptırmadan çok suyu. Yine oyna, yine oyna, yine oyna, yine oyna.
Aa.
<laughs> Hadi. Kazanır Ömer.
Delik. Salıncak.
Ya saçları neden almıyorsun? Uf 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 uf. Dur dur. Saçlar. Ömer deliğe yine girersen alıyorum. Dur yürü yürü yürü. Tamam. Bak deliğe girme.
Ben yine salıncak.
Ya saçları almıyor bu ki. Renkli saç al. <laughs> Hiçbir saçı almadı yine. 10. 10 olacak değil mi Ömer? Bizce 25. 25.
Hiç saçımı kaptırmadım.
<laughs> Çünkü he kaptırmadım. Dur şimdi tekerleğini şöyle bir değişik bir şey yapalım. Oo, bizim daha hızlı diyordum ama hayır. A yapalım.
Yuvarlak. Bu sefer yuvarlak olması lazım. O kadar yuvarlağı nasıl yaptı lan bu? <laughs> Ne yaptın? <laughs> Sıra ben.
Yes, ben.
Yok ya, ben hiç oynamadım ki.
Yo yo, sen hep oynadın.
<laughs> Çıkalıyor. Lan! Hayır. Deliye girersem delirim. Artık Ömer deliye girmiyor. Hele şükür girmiyor. Yok.
8.
Yoksa var ya, biz 2 saattir Ömer'in oynamasını bekleyeceğiz. Değil mi arkadaşlar? Hayır. Öf, çok kısa oldu. Faul olacak bence. Ya 10 ya da faul. Ya da 15. Faul ya da 15, 15. 15, 10. Görüşürüz arkadaşlar. Videodan sonra oynatacağım sana, tamam mı? <laughs> Nasıl bekliyorum? Görüşürüz artık. Bu ne lan? Neyse. Lan. Çıkalım, görüşürüz. Dur. Bize gösterelim. Evimizi göster. Kardeşimi göstereyim. Ömer. Ömer'i gösteriyorum. Bu Ömer. Ömer gel. <laughs> Bu ben. Bu kardeşim. Şerefsiz nasıl bana dedi. Kendi oynadı iki kere.
Kendi oldu. <laughs>
Saçları kaptırmadım diyor. <laughs> Hepsini kaptırıyor, yerindedir. Yeri.
Yine de ben hepsini topladım.
Evet. Bir fotoğraf çekmek mi? Gül. Ne yapıyorsun? Oh. <laughs> Yapma. Ama o üstüme oturdu arkadaşlar. Üstüme oturma. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Bu delirmiş. Lan yaklaşmış kamera. Sen gözükmüyorsun ki, ben gözüküyorum. Lan sallama kamerayı. Yapma, dur dur. Ya bir görüşürüz diye. Dur dur.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bye.
Elimde taşıyorum. Görüşürüz <laughs> arkadaşlar.
Bye.
Bay bay.
Bye bye.